Bu cuma yani yirmi altı Ocak iki bin yirmi dört tarihinde BİM marketler yine dolu dolu. Hep birlikte resmi katalogdan hatırlayalım. Küsuratları yuvarlayayım. Çok fazla sayıda ürün var. Şef sahan yirmi santim çapında yüz kırk T L. Nature Love oval hasır tepsi yüz seksen lira. Büyük salata tabağı yirmi üç santim genişliğinde yetmiş lirayken bu hafta BİM'de Benante yuvarlak çerezlik dörtlü takım halinde iki farklı desende doksan T L. Casilda Home bardaklı başucu sürahisi yedi yüz C C yetmiş beş lira. Hobby Life soğan ya da patates saklama kabı on iki litrelik doksan T L. Tuzluk biberlik farklı renklerde ikili takım fiyatı on sekiz elli. Nature Love bambu kirli sepeti kırk sekiz litrelik haznesiyle üç yüz lira. Hobby Life katlanır temizlik seti. Ee, bunda da sapı var, ucu var, daha sonra selesi var, sıkma aparatı var. Set halinde üç yüz T L. Çok amaçlı organizer sepetler, özellikle banyoda ortalığı böyle derliyor, topluyor, elli T L. Okyanus Home banyo seti üç yüz lira. Videonun başında hatırlatalım, lütfen destek olmayı, beğenmeyi unutmayın. Çok teşekkür ediyorum hepinize ayrı ayrı. Okyanus Home siyah metal banyo rafı yüz seksen T L. Kaydırmaz tabanlık otuza yüz santim ebatlarında yirmi dokuz elli. Hazneli temizlik fırçası, deterjan koyuyorsunuz üstten, basıyorsunuz, ucuna geliyor böyle köpük, yüz lira. Kaymaz banyo taburesi, ayaklarının altında siyah kauçuklar var, altmış T L. Mandal çeşitleri yirmili takım rengarenk yirmi iki elli. Nordica kazak tüy toplama makinesi aparatları, başlıkları temizlik fırçası ile beraber yüz on lira. Polo Smart'ın akıllı tartısı, cep telefonundan mobil uygulama yüklüyorsunuz, Bluetooth'la bağlanıyor ve farklı farklı özelliklerde kullanılabiliyor, iki yüz yetmiş T L. Kumtel'den yetmiş litrelik kocaman bir fırın geniş iç hacmiyle bin beş yüz lira. dört bölmeli çekmece içi düzenleyici yetmiş T L. Nature Love sepet on sekiz santim çapında kırk dört elli. North Pacific'ten şemsiyeler var, kılıflı yüz on beş lira. Casilda Home desenli tek kişilik yorgan yüz elli beşe iki yüz on beş santim üç yüz otuz lira. Polo Smart'ın nostaljik radyosu güzel duruyor tabi, üç yüz elli T L. Mega kutulu hurç seksen T L. Özellikle böyle, e, düzenleyiciler, hurçlar, eşya toplamak için veya bir yerlere kaldırmak için evim düzene girsin diyenlerin merakla beklediği bir katalog aslında bu cuma BİM. Çantalı vakumlu hurçlar X large olanı doksan beş T L. Casilda Home çift kişilik yorgan var. Bu da üç yüz doksan lira.
Kapşonlu kadife pijama takımı kadınlar için böyle farklı renklerde, desenlerde, bedenlerde iki yüz yetmiş T L. Pötikare masa örtüsü bağlama püsküllü üç uçları yüz kırka yüz kırk santim kırk dokuz elli. Baza kutulu hurç yetmiş T L. Post halı altmışa doksan santim iki yüz lira. P V C masa örtüsü yüz kırka yüz kırk santim iki desende altmış beş T L. Chef's tavalar var. İki renk seçeneğiyle yirmi sekiz santim yüz doksan T L, yanmaz yapışmaz. Pratik ipli doğrayıcı üç bıçaklı yüz kırk lira. Nature Love oval hasır ekmeklik organizer nasıl kullanırsanız tercih sizin, otuz santim genişliğinde yüz kırk T L. Başka neler var? Benante ayaklı figürlü kupa yüz altmış lira. Glass in Love renkli gravürlü cam kupa yüz T L. Üçlü rakle desenli su bardağı altmış lirayken saklama kabı iki litrelik otuz yedi elli. Glass in Love figürlü sıvı sabunluk üç yüz mililitre yüz T L. Banyo havlusu seti büyüğü elliye seksen pardon büyüğü yetmişe yüz elli, küçüğü elliye seksen santim yüz kırk T L. Tezgah altı buzdolabı doksan üç litre üç bin beş yüz lira. Philips erkek bakım seti üç yüz seksen T L. Kapı arkası askılık seksen T L. Jüt bardak altlığı on elli tane fiyatı. yirmi altı Ocak iki bin yirmi dört BİM resmi katalogda birbirinden farklı güzel ürünler var. İp kulplu baskılı pencereli mega hurç. Bu pencereli hurçları şundan dolayı seviyorum. İçine ne koyuyorsanız ortadan görünüyor. kırk dokuz elli, yani fermuarı açıp da yukarıdan indirmeye gerek yok. İp kulplu baskılı midi hurç var otuz dokuz elli. Akordeon midi organizer yirmi sekiz elli. Çantalı vakumlu hurçlardan X X large olanı ki en büyüğüdür yüz beş lira. Yeni gelenler hoş geldiniz aramıza. Destek olmak için beğen tuşuna basmayı unutmayın. Güzel yorumlarınız için de teşekkür ediyoruz. Vakumlu hurç üçlü set fiyatı yüz on beş T L. Nature Love sepet yirmi iki santim altmış beş lira. Tam fermuarlı üst çocuk poları dokuz on yaş on bir on iki yaş arası yüz otuz T L. Modüler raf iki yüz on T L. Esnek taşıma çantası altmış beş lira. Cook Love silikon set yüz kırk T L. mister Green deterjan hazneli mop üç yüz yetmiş lira. Banyo paspası altmış beşe seksen santim elli dokuz elli. Yedekli tuvalet kağıtlıklı çöp kovası ve fırça seti komple set halinde böyle üç yüz elli T L. Ayak havlusu var elliye yetmiş santim kırk dokuz elli. Vantuzlu kaydırmaz paspas doksan T L. Su kovası dokuz litrelik otuz dört elli.
Tuvalet fırçası çeşitleri ister yuvarlak, ister konik, ister köşeli yirmi altı elli. Mop yedek paspas ucu. Artık moplar ikiye ayrılıyor böyle paspaslar. Bir normal Vileda'nın ucu tarzında, bir de, e, yuvarlak döndürülen var ya, sularını süzdüren yirmi dört elli. Joy Plus dans eden kaktüs ve Bluetooth hoparlör iki yüz seksen T L. Çantalı vakumlu hurçlardan large boyutlusu seksen beş lira. Wellsoft patik çocuklar için otuz iki otuz beş numara aralığında otuz iki elli. Akordeon mini organizer var. Özellikle böyle çoraplar, bereler, küçük, e, eldivenler için filan kullanılabilir. yirmi altı elli. Tam fermuarlı üst erkek poları yüz altmış T L. Raf organizer kırk dokuz elli. Amerikan servis otuz üç santim çapında elli T L. Glass in Love ayaklı kahve yanı bardak altılı takım fiyatı yüz on lira. Çeyizlik düşünenler varsa duyurulur. Nautica termos altı yüz T L. Benante porselen kaşık seti yirmi dokuz elli. Bu cuma bu hafta BİM'de çift gözlü çekmece düzenleyici altmış sekiz elli iken dört bölmeli dolap düzenleyici var altmış T L. Nature Love'ın birçok sepeti geliyor arkadaşlar BİM mağazalarına. Bu da yirmi altı santim çapında olanı yetmiş beş lira. İp kulplu baskılı pencereli hurcun maxi boyu otuz dokuz elli. Casilda Home'dan kapitoneli yastık yüz yirmi T L. Akordeon maxi organizer otuz bir elli. Bu diğerleri o mini ve midi olan var ya, daha dar ve daha fazla gözü var. Maxi organizer ise daha geniş ve o kadar fazla gözü yok. Dijitsu yetmiş beş inçlik devasa bir televizyon, yüz doksan santim ekran genişliği var, yirmi dört bin T L. T C L otuz iki inçlik Full H D Android T V beş bin yedi yüz lira. Casper Via X otuz cep telefonu yedi bin sekiz yüz lirayken Latte dönen başlıklı masaüstü telefon tutucu altmış T L. Vio cep telefonu Y on altı dört bin beş yüz lira. Havlu saç bonesi otuz dokuz elli. Mega hurç elli beş T L. Maxi hurç kırk beş elli. Wellsoft patik çocuklar için olanı gösterdik. Bu da kadınlar için olan otuz altı otuz dokuz numara aralığında otuz dört elli. Mini hurç otuz dokuz elli. on iki bölmeli çekmece içi düzenleyici yirmi dokuz elli. Yükselen zeka kutusu bu da iki yüz T L. iki üç yaş etkinlik kitabı yüz lira. Kumandalı arazi aracı pil dahil değil buna. Ayrıca pil almanız gerekiyor üç yüz altmış T L. Oyuncak ışıklı sesli traktör yüz yirmi lira.
Eğlenceli oyuncaklar yetmiş T L. City Wood yüz parça yüz doksan lirayken emzikli ağlayan bebek yüz seksen T L. Şehir araçları altmış lira. Oyuncak askeri uçak iki yüz T L. Oyuncak dönen otopark bir tane metal arabası ile iki yüz otuz lirayken Kategori X kutu oyunu seksen T L. Uzay macerası hamur oyunu altmış iki elli. Biyonik adam oyunu doksan T L. Oyuncak bebekler tanesi yüz yirmi lira. Oyuncak şehir araçlarının tanesi doksan T L. Magnetli buzdolabı notlu on dokuz elli iken çıkartmalı baloncuklar kitapları yirmi dört elli. Hikaye kitapları tanesi yirmi yedi elli. Oyuncak tepsili çay seti doksan T L. Boy cetveli yirmi dokuz elli. Asa köpük yirmi dört elli. Duygunu keşfet kutu oyunu altmış lirayken oyuncak sürpriz yumurta on dokuz elli. Dikkat, dikkat zeka ve hafıza geliştirme kitapları yirmi dokuz elli tanesi. Söktak uçak yüz otuz lira. Bu hafta BİM'de saç boncuk takma seti iki yüz altmış T L. Pırıl parfüm atölyesi seti yetmiş lira. Curling oyunu yüz elli T L iken eşleştir öğren altmış T L. Peluş oyuncak kardan adam da yüz yetmiş lira. Bayağı bir ürün vardı. yüz yirmiye yakın ürünler vardı. O yüzden hızlı hızlı geçtik, kusura bakmayın. Destek olmak için beğen tuşuna basmayı ve hala abone değilseniz kanalımıza abone olmayı da sakın unutmayın. Kendinize iyi bakın değerli dostlar. Hoşça